Cem Küçük, AK Parti'nin ekonomi kurmayları. Ekrana çıkın. Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomide yeni bir dönemi işaret etti. Faizleri düşürüp piyasayı canlandırmak birinci hedef. Yaz gelince turist gelmesiyle de döviz açısından rahatlama olacaktır deniyor. Benim birkaç hafta önce konuştuğum Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndaki yetkililer de nisan ve mayıs aylarında iyileşme başlayacak diyor. Bu program işe yarayacak mı göreceğiz. Cumhurbaşkanımız Erdoğan enflasyon inecek diye iddialı açıklamalarda bulundu. Zaten yaramazsa iki bin yirmi üç seçimlerinin ne kadar zor geçeceğini tahmin etmek için kahin olmaya gerek yok. Keşke Sayın Erdoğan bu paketi iki bin on dokuz seçimlerinden sonra açıklasaydı. Burada başka bir durum daha var. AK Parti'nin ekonomi kurmayları bu yeni durumu halka çok iyi anlatmalı. Ekranlara çıkmalı. Yapacakları şey çok basit. Önce ekonomide sıkıntı olduğunu kabul etmeli. Yüksek fiyatlar var ama ne zaman düşeceğini de söyleyin. Güven verin. Televizyona çıkıp her konuyu konuşup ekonomiden bahsetmeyince olmaz. Merak etmeyin. Millet yirmi yıldır AK Parti ve Erdoğan'a oy veriyor. Yine verir. Yeter ki çıkıp sorunları ve çözümleri konuşun. Hiçbir ankette C H P'nin oyu bir gıdım artmıyor. Yani AK Parti'den şikayet edenler blok olarak başka partiye geçmiyor. Millet sokakta ve ekranlarda AK Parti'nin temsilcilerini görmek istiyor.